Merhaba. Öncelikle e, Ortadoğu Enerji olarak I C C I iki bin on bir değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Çok teşekkürler. I C C I iki bin on biri oldukça etkili bulduk bu sefer. Geçen I C C I'lara da üç yıldır katılıyoruz. Burada gerçekten sektördeki dostlarımızı görüyoruz. Yeni müşteriler kazanıyoruz. Biz landfill konusunda, çöp biyogazı konusunda şu anda sıcak faaliyetler gösteriyoruz. Bu alanda Türkiye'de son YEK kanunuyla birlikte oldukça sıcak gelişmeler var. Bunların hepsini burada görebilme imkanına kavuştuk. O yüzden güzel olduğunu düşünüyoruz.
Peki Ortadoğu Enerji'nin iki bin on bir yılı faaliyetleriyle ilgili bilgi alabilir miyiz?
Ortadoğu Enerji zaten üç beş yıldır bu alanda faaliyet gösteren bir firma. Dediğim gibi landfill, biyogaz konusunda ilk başta faaliyetlerimizi geliştirdik. Bu konuda tecrübeler elde ettik. Şimdi de bir Alman firmasıyla biyogaz konusunda, biyometan konusunda bir takım ortaklıklar geliştirmeyi düşünüyoruz. iki bin on bir İstanbul'dan sonra Türkiye geneline de Orta Doğu şirketinin faaliyetlerini yaygınlaştırması yılı olarak görüyoruz. Dediğim gibi landfill'den sonra rüzgar hatta da bunun içerisinde görüyorsunuz iki bin on bir I C C I'de rüzgar ağırlıklı da bir potansiyel var. Biz de bunu görüyoruz. Bu yönde de bir takım faaliyetler yapmayı planlıyoruz iki bin on bir içinde.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı?
iki bin on bir yılı içerisinde büyük faaliyetler yaptık Orta Doğu olarak. Yıl sonuna kadar da yine bu faaliyetlerimize devam edeceğiz. iki bin on iki yılındaki I C C I fuarına da inşallah katılacağız. O zaman da inşallah bundan daha, daha iyi sonuçlar elde edeceğimizi umuyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz İlker Bey.